Selamünaleyküm. on dördüncü cüz birinci ders. Buradaki e, sedir on dördüncü cüz en fazla iki yüz sekseninci sayfa. Fatih Sultan Mehmet'te e, on dördüncü cüzün yirminci sayfası. Mana itibariyle kullanacağımız çiviler. Bunları birleştiriyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in e, yalnız bu e, yaptığımız şey orta kısımlarda gelecek. Fakat bunlar birbirine bağlayacağız zaten. Ee, Osmanlı İmparatorluğu neyle? Şeriatla yönetilen bir devletti. Fatih Sultan Mehmet'in de e, hakimlik yaptığı, kadılık yaptığı bir mahkeme varmış. Öyle hayal ediyoruz. Buyurun.
ثم إن ربك للذين
Bismillahirrahmanirrahim. Besmele.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
ثم إن ربك للذين عملوا عملوا السوء بجهالة
Amilus. Sümme sonra inne rabbeke lillezine. E, şüphesiz Rabbin kimseleri, nasıl kimseleri? Amilü sü'e, kötü amel işleyen. Nasıl işlediler bunları? Bir cehaletin, cahillikle, bir cahillikle işledikleri bir amel.
بجهالة ثم توبوا من بعد ذلك و
Sonra hemen tövbe ettiler. Bundan sonra hemen tövbe ettiler. Tövbe ettikten sonra ne oldu?
وأصلحوا إن ربك
Islah ettiler kendilerini. İnne rabbeke, şüphesiz Rabbin.
من بعدها لغفور رحيم.
Bundan sonra da Rabbin nedir? Hala gafurur rahim. Bağışlayan ve merhamet edendir.
إن إن
Demek ki cahillikle yapılan bir günahtan sonra, bir amelden sonra hemen dönüp tövbe edecek. Sonra kendini ıslah edecek ki Rabbinin rahmetine ve bağışlamasıyla karşılanabilsin. Devam.
إن إبراهيم كان كان
Yani İbrahim oldu,
أمة قد
bir ümmet oldu.
قنيت الله
Dikkat et. Ganitel, ha dur dur.
قاني قانت الله قانت
Ganitel lillahi hanife.
قانتا لله حنيفا
Ee, hanif, ona yönelen, Allah'a itaat eden, başlı başına, tek başına bir ümmet oldu İbrahim.
ولم يكن من Minel müşrikin.
Dikkatini topla. Ee, müşriklerden olmadı.
Minel müşrikin.
Evet.
Şakiralli en'umih.
O ne yaptı? Şükretti nimetlerine. Onun nimetlerine. O kim? Allah. Allah'ın nimetlerine şükrederdi.
İçtebâhu vahidehu ila ve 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 heda ve hedahu ila sıradin müstakim.
Seçtik onu. Ve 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 hedâhü. Evet, o bir doğru yolda gidiyor. İletildi, hidayet edildi ona. O seçildi. Neden? Şükrediyordur e, onun nimetine. Onu içtebâhü seçmişti onu. O da onu seçti. Hü, Allah onu seçti. Ve hedâhü ona hidayet etti. İlâ sıradin müstakim doğru yola yöneltti. Evet.
Ve ateynahu fid dünya haseneh
Ee, hasene güzel iyilikleri dünyada ona attı, ona verdi.
ve innehu fil ahireti lemines salihin.
Ahirette de ne olacak o? Salihlerden olacak.
Thumma evhayna ileyke
Sana vahyettik.
en ittebi' millete İbrahim hanife
İbrahim'in Hanif dinine tabi olmayı sana vahyettik. Resulullah'a burada ne diyor Allahu Teala? Biz seni Hazreti İbrahim'in e, Hanif dinine tabi olman için, e, ol, olman için vahyettik.
ve ma kâne minel müşrikin.
O müşriklerden olmadı.
İnnemâ cu'ile sebtu
Seb patlat orayı. Sebtü alellezine
sebtu alellezîne ihtelefû fîh.
fi inneme cu'ile sebtü e, sebt günü. Hani bizde <clears throat> cuma günü bayramdır ya. Yahudilerdeki sebt günü cumartesi günü. Emretmiştik sebt gününü. Alellezine ihtelefû fih. Farklı fikirlere bölündüğünü kimselere. Muhtelif fikirlere. Muhtelif. Burada nehtele, nehtelefü fih. Farklı fikirlere bölünmüş kişilere sebt gününü, o cumartesi gününü ne yaptık? Emrettik.
Ve in ve inne rabbeke le leyahkumu beynehum
Şüphesiz Rabbin aralarda hüküm verecek kıyamet günü.
yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yehtelifûn.
Muhtelif fikirlere bölündükleri konu hakkında oldukları fikirlere bölündükleri konu hakkında ne zaman Allah hüküm verecek? Kıyamet günü hüküm verecek.
Ud'u ila seb
Buradan ikiye bölelim sayfayı. Nerede şu an? Evet, dua et. Şimdi Baştan alıyoruz. Ne? Şimdi buraya kadar geldik. Hüküm verilecek. E, şeriat devletiyle yönetiliyoruz biz. Bu şeriat e, zaten İslam din olarak, isim olarak Allah'ın koymuş olduğu bir isimdir. Hazreti Adem'den bu yana gelen din zaten İslam dinidir. Hazreti e, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahiyde sana diyor biz vahyettik ki Hazreti İbrahim'in, yani Hazreti İbrahim tabii ki Allah demiyor, biz diyoruz. Ee, İbrahim'in Hanif dinine, Hanif milletine tabi olmayı biz sana vahyettik. Şimdi demek ki Hazreti İbrahim'le aynı dinin içerisindeyiz biz. Ayetle burada sabitlemiş oldu. Birinci cüzün birinci sayfası. Hani siz onların Yahudi ya da Hristiyan olduğunu mu zannediyordunuz diye soruyor ya Allahu Teala. Burada da diyor ki yani bizim tabi olduğumuz din Hazreti İbrahim'in dini ise onun diniyle bizim dinimiz aynı. Çünkü bizim Kur'an'ımızda onun dinine tabi ol diye bir emir var. Şimdi buradaki detayı verdim, kafama takılmıştı orada. Baştan alıyoruz sayfayı. Ee, Sedir on dördüncü çivimizdi. on dördüncü cüzün çivisiydi. Bir infaz yapılacak. Efendim söyleyeyim, bir huzursuzluk var. Bir muhtelif fikirlere bölünüldü. Bu e, Sebt günüyle ilgili bir fikir ayrılığı var. Yahudilerin gelip böyle bir tartışmanın içerisine girdiklerini düşünürsek, öyle hayal edersek. Şimdi bunların elinde sedirler var, dikecekler. Yahudilerin, <laughs> biraz komik olacak burası. Yahudilerin bizde sedir şeye derler, bu fidelere derler. Domates, biber fidelerine biz sedir deriz. Cumartesi günü domates, biber sedirlerini diktiklerini düşünün. Orada bir tane Yahudi de geldi ya, cumartesi günü çalışılmaz diye bir tartışma çıktı. E bu kavga, o sırada bir kavga oldu. Bu kavgayla ilgili de mahkeme görülecek. Hani bugün dikilebilir, yok bugün dikilemez gibi bir kavga ettiklerini düşünelim. Şimdi Ahmet tekrardan hızlı bir şekilde ayeti okuyorsun. Ben hemen bağlayarak geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ اِنَّ رَبَّكَ لِلَّذ۪ينَ عَمِلُوا السُّوءَ بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابُوا مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ وَأَصْلَحُوا اِنَّ رَبَّكَ مِنْ بَعْدِهَا لَغَفُورٌ رَحِيمٌ.
Sonra diyor şüphesiz Rabbin bir amel işledi kötü. Kötü bir amel işledi. Neyle? Cehaletle. Bir cehaletin. Sonra tövbe etti. Tabu. Min ba'di. Bundan sonra ne yaptı? Zalike. Bundan sonra. Ba'di. Zalike. Bundan sonra ne yaptı? Ve eslahu. Islah etti. Halini düzeltti. İnne rabbeke. Rabbin de bundan sonra ne oldu? Min ba'di hala gafurur rahim. Bağışlayan ve merhamet edendir. Devam edelim hemen.
İnne İbrahim'e kâne ümmeten qaniten lillahi hanife hanife
Ganiten hanife, ona hanif olan, Allah'a hanif olan, Allah'a yönelmiş olan, tek başına ganiten itaat eden bir ümmet oldu İbrahim ve İbrahim nedir?
ve lem yekûn minel müşrikîn.
Müşriklerden değildir.
Şâkiran li enfus en'umih.
En ümmih. Ona ham şükrederdi, Allah'a şükrederdi.
İçtebâhu ve hedâhu ilâ sıratın müstakîm.
Evet, seçtik, içtebahu ve hedahu, hidayet ettik. E, ila suratin müstakim. Doğru yola ilettik.
Ve âteynâhu fid-dünyâ haseneh
Hasene, dünyada attık ona haseneleri, güzel şeyleri, güzellikleri attık.
ve ve
Ve innehu fil ahireti lemines.
ve inne ve innehu fil âhireti lemine sâlihin.
Ahirette de ne olacak? Salihlerden olacak. İbrahim'e tabi ol kısmı geldi.
Sümme evhaynâ ileyke
Sana vahyettik. Sonra diyor sana vahyettik. Resulullah'a direkt hitap burada.
en ittebi'u millete İbrahim'e hanife
Tabi ol milleti İbrahim'e hanife. Ee, sana vahyettik. Tabi ol milleti İbrahim'e hanife. Ee, hanife e, İbrahim'in hanif dinine tabi olmayı sana vahyettik. Buyur.
ve mâ kâne minel müşrikîn.
O müşriklerden olmadı. Sebt günü üstünde tartıştılar.
İn
Muhtelif fikirlere bölündüler. İşte burası bizim sedir kısmı.
İnnemâ
Cu'ile sebtü
cu'ile sebtu aley alellezîne ihtelefu fîh.
alen. Farklı fikirlere bölündüler. Sebt günüyle ilgili.
Ve in ve inne rabbeke leyahkumu beynehum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yehtelifûn.
Yehtelifün. Muhtelif fikirlere bölünmüş olduğunuz şey hakkında e, kıyamet günü Allah aranızda beynene, beynehüm, özür dilerim. Yevmel kıyameti hüküm verecektir. Kim? Allah. Rabbiniz. Allah kelimesi yok, özür dilerim. İnne rabbeke, Rabbimiz, Rabbini e, şüphesiz senin Rabbin, Rabbeke senin Rabbin e, le yehküme beynehum, hüküm verecek aranızda beynehum yevmel kıyameti fiha, e, kıyamet günü fiha kânü, olmuş olduğunuz hususta ne olmuş olduğunuz fihi onda yehtelifün farklı fikirlere bölünmüş oldunuz. Şey hakkında, konu hakkında. Şimdi ikinci bölüme başlıyoruz. Öd'ü ile
Ud'u ila sebili rabbike
Rabbinin yoluna davet et. Öd'u, davet et.
bil hikmeti vel mev'izetil haseneti
Hikmet ile haseneleri, e, güzellikleri, mevzuları güzel anlatarak mev'izetil öğüt veriyor. Mevzuları güzel anlatıyor. Haseneti ve cadilhum, onlarla mücadele et.
ve cadilhum billeti hi hiye ehsen.
Hiye ehsen. Ehsen güzel demek. Güzel, onlarla güzel mücadele et.
İnne rabbeke huve e'lemu
Ve e'lemü, al o bilir.
bima zalle
Sap, kimin saptığını, kimin dalalette olduğunu,
an sebilihi ve huve
onun yolunda olanı ve huve ala ve huve e'lemü ve bilir bir mühtedin, doğru yola ulaş, e, ulaşmışları, yani hidayette olanları o bilir.
e'lemu ve huve e'lemu bil bil muhtedin. Ve ve in ve in aqabtum ve in aqabtum
Akabtum, cezalandırırsanız şayet akrabalarınızla diyelim.
feaqibu
Ak- akraba kelimesini burada kullanmayalım. Akabtum, ciddi bir e, olay var burada. Akabtum, ceza vereceksiniz.
feaqibu
Akibi, akibetini, cezasını.
bimisli ma uqibtum bih
Evet. Akabtum fe akibu, akibetini, bir akibet oldu.
feaqibu bih
Onun akibetini de akibete uğrattığı gibi uğratın diyor. <laughs> Akibet son. İyilerin akibeti güzeldir. Niye? Onun o güzel akibetler yapmıştır. Kötülerin akibeti kötüdür. Niye? O kötü akibetlere sebep olmuştur.
ve le in sabartum lehum hayrul lissabirin.
Sabredin çünkü Allah o diyor. Hayrul lissabirin. Sizin için sabretmek daha hayırlıdır. Sabredin.
Vasbir ve ma
Sabret öyleyse, sabretmen, senin için sabretmen.
sabruke illa billahi ve la tahzan aleyhim
Oo, burası çok güzel gene. Vesbir, öyleyse sabret. Ve ma sabruke, sabretmen, senin sabretmen. İlla billahi, ancak diyor Allah iledir. Ve la tahzen, üzülme, aleyhim, onlara
aleyhim ve la tekü fi
düş,
Fi zayqin mimma yemkurun.
Hile, e, hile olarak yaptıkları şeylerden dolayı e, sıkıntıya, zayıflığa düşme. Aa.
İn
Manen bazen böyle sıkıntı yaşarız da e, ruhen <clears throat> bir zayıflık hissederiz ya. Yani diyor ki o e, zayıflığa düşmeyin. Sabredin, sizin sabretmeniz Allah iledir. Yani Allah'a sığının, ona sığınarak sabredin ve de tehzen, üzülmeyin. Ve la tehzen aleyhim, onlara diyor üzülmeyin. Ve la tekü, düşme, neye düşme? Fi zayqin mimme, bu onlardan dolayı da sıkıntıya düşme, zayıflığa düşme.
yem
Yemkurun, sana yapılan hileden dolayı zayıflığa da düşme. Evet.
İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn.
Evet. İnnallâhe, şüphesiz Allah me'allezîne, bera, mahiyet, mahiyet olarak alırsak mahiyetindedir. Kimin? Nettekav, takva sahiplerinin, vellezîne hum, kimselerin, bir de hangi kimselerin? Muhsinün, güzel kimselerin mahiyetinde, onun yanındadır Allah. Hamdolsun. Hamdolsun. Üzülmemizi gerektirecek bir durum yok. Sabrediyoruz Rabbimiz için, yaşıyoruz Rabbimiz için.